Yine sezon sonu iyi harcamalar yapacak Galatasaray. Burada biraz sezon sonu olmasının sebebi olası şampiyonluk ve Şampiyon Ligi geliriyle sezon sonu daha rahat hareket edebilme. Üstüne bir Dünya Kupası var. Elbette Türkiye oraya giderse Barış Alper'e, Yunus'a teklifler gelebilir. Orta saha oyuncusuna birazdan değineceğiz. Şu anki düşünce satın alma opsiyonlu, kiralık ki opsiyon da koyduracak Galatasaray. Ocak sonunu bekliyor Galatasaray. Artı hali hazırda Şampiyon Ligi'nde mücadele eden oyuncular da Galatasaray'ın listesinde. Ki o isimler Atalanta'dan Ederson, Kulüp Brugge'den Onyedika olduğunu söyleyebiliriz ama gündemdeki en sıcak isim Manchester United'dan Ugarte. Atalanta'nın Ederson için beklentisi otuz beş milyonun yukarısı. Kulüp Brugge yirmi sekiz Ocak'a kadar Onyedika için beklerler. yirmi yirmi beş milyon euro Onyedika için beklentileri. Kiralamaya yanaşırlar mı bilemiyorum. Sanki Ugarte'yi kiralık çıkartabilmek daha kolay gibi gözüküyor. Onun dışındaki hamleler Canarmandogüner, Umuttohumcu gibi e, gurbetçi oyuncular. Bunlar biraz daha artı iki kontenjan düşünülerek kadroya katacak isimler.